Yine hizmetimize devam etmek edeceğiz.
Şırnak'ın Cizre ilçesinde güvenlik ekiplerine yönelik roket atarlı saldırıda şehit düşen Özel Harekat Polisi Taner Cinpolat'ın ismi Şahinbey Belediyesi tarafından Güneş Sosyal Tesislerine verildi.
Şahinbey Belediyesi Nisan ayı olağan meclis toplantısında Şırnak'ın Cizre ilçesinde güvenlik ekiplerine yönelik roket atarlı saldırıda şehit düşen Özel Harekat Polisi Taner Cinpolat'ın isminin yaşatılması için Güneş Sosyal Tesislerine verilmesi teklifi oy birliğiyle kabul edildi. Şahinbey Belediyesi daha önce Şırnak'ın İdil ilçesinde teröristlerin saldırısı sonucu şehit olan Özel Harekat Polisi Ersin Yıldırım'ın adının Serin Evler Sosyal Tesislerine vermişti. Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, bir başka şehidimiz Özel Harekat Polisi Taner Cinpolat'ın ismini birçok güzide üniversiteye ve başarılı liselere öğrenci kazandırmış olan Güneş Sosyal Tesislerine vererek vefasını bir kez daha göstermiş oldu. Tahmazoğlu meclise şehitler konusunda göstermiş olduğu duyarlılıktan dolayı teşekkür ederek bu vatanın evlatları ülkemizin birliği ve bütünlüğü için canlarını veriyorlar. Allah onlardan, annelerinden ve babalarından razı olsun. Meclisimize de şehitler konusunda göstermiş olduğu duyarlılıktan dolayı teşekkür ediyorum dedi.
Ben öncelikle başta Taner Cinpolat şehidimiz, kardeşimiz olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Dün olduğu gibi bugün de vatanımızın birliği, beraberliği için seve seve canlarını feda ediyorlar. Allah şehitlerimizden de razı olsun. Onları yetiştiren anne babalarından ve ailelerine de yürekten teşekkür ediyoruz. Şimdi bu Güneş Mahallesi'ndeki tesisimiz büyük bir tesis, dört katlı. Ee, anne e, şehidimizin zaten babası rahmetli olmuştu. Annesi var, kardeşleri var. Ee, ailenin ısrarla burayı bize verin. Biz parka verelim teklif ettik ama kendileri ısrarla burayı istediler. Biz de dedik meclisimize getirelim. Meclisimiz karar verirse e, buranın ismini artık şehit ailemizle kırmayalım dedik. Tesise verelim dedik. Evet, bu teklifi e, teklif karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ben meclisimize de duyarlılığı için teşekkür ediyorum.
Şahinbey Belediyesi Meclisi adına Tahmazoğlu, şehit polis Taner Cinpolat'ın annesi Güllü Cinpolat ve kardeşi Yetkin Cinpolat'a Güneş Sosyal Tesislerinin isminin Şehit Polis Taner Cinpolat olarak değiştirildiğini gösteren berat belgesini verdi. Şahinbey Belediye Meclisi'ne katılan şehit polis Taner Cinpolat'ın annesi Güllü Cinpolat ve kardeşi Yetkin Cinpolat, alınan bu karar sonrasında Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'na ve meclis üyelerine teşekkür etti.
Bu sizde kalacak. Buranın üstünü biz yazacağız. Yani tesisin üzerinin ismini biz yazacağız zaten. Bu da bunun tapusu yani. Bu meclis kararıyla artık kimse değiştiremez Allah'ın izniyle.
Şehit Kamil Belediyesi Futbol Akademisi.